Herkese selam. Bir süredir video koyamadığımın farkındayım ama bunu size biraz e, açıklamasını yapmaya borç bilirim. Akademik kariyerim biraz öncelikliydi şu sıralar ve yoğundu. O yüzden baştan savma bir video da çekmek istemedim. Çünkü ön hazırlığını yapıyorum o videonun, o konunun ve e, hani içime sinmeyecek bir şey yapmak istemedim açıkçası. Ama bu videoda e, buluşuyoruz artık. Ve bu videonun konusu da şu: Stop gossiping, it's not worth it. Yani dedikodu yapmayı bırak, değmez. Bu konudan ilerleyeceğimiz bir video olacak. Çünkü e, şimdi Kasım ayındayız ve yeni bir yıla girmemize çok az kaldı. Biraz daha böyle motivasyon gibi bir video olsun istiyorum. Bunu şu şekilde size düşündürtmek istiyorum. Başkalarını aşağı çekmek için neden enerji ve vakit harcıyorsun? Soru işareti. Başkalarının ne yaptığı senin için neden önemli? İkinci bir soru işareti. Bunları aklınızda tutun. Üçüncü bir soru işareti yok. Evet, bu sorulardan ilerleyeceğimiz bir video olacak. Enerjini olumsuzluğa yatırmak yerine, olumsuzluk üzerinde bir yoğunluk oluşturmak yerine kendine odaklan mesajı veren bir video. Evet efendim, o zaman başlayalım. Sabahın bir yandan da hazırlanmam gerekiyor. O yüzden e, bir yandan da hazırlanacağım hemen çok hızlı bir şekilde. Gerçek şu ki bir başkasında bir şey bizi rahatsız ediyorsa aslında o rahatsız olduğumuz şey e, kendimizde olmayan bir şeydir. Genellikle kendimizde sevmediğimiz bir şeydir. Klişe ama gerçek. Bunu alışkanlık edinmen gerekecek. Bir şey seni rahatsız ediyorsa bunun üzerinde kendi, yani kendi üzerinde çalışmalısın. Bu beni neden rahatsız ediyor diye. Dedikodu hem zamanını çalar, hem enerjini çalar, hem de e, kıskançlık yaratır. Şunu sormanı istiyorum. Bir arkadaşınla dedikodu yapıyorsunuz, atıyorum buluştunuz. Birilerini çekiştiriyorsunuz yani. Kendi hakkınızda konuşmak farklı bir şeydir. E, hiç yani bambaşka birini, yani sizinle şu an alakası olmayan birini masanıza oturtmak, e, onu konuşmak çok bambaşka bir şeydir. Benim bahsettiğim bu. Eğer bu tarzda bir insanla sürekli başka insanlardan bahsediyorsanız o arkadaşlığı artık gözden geçirme zamanınız gelmiştir. Çünkü o başkası hakkında seninle konuşursa senin hakkında da bir başkasıyla konuşur. Klişeleri severim. Gerçek, gerçekten de klişe ama çok doğru bir cümle daha. Zor görünebilir bunu yapmamak, yani biri hakkında konuşmamak belki. Bunu alışkanlık haline getirdiyseniz tabii. Ama e, bir süre dedikodu yapmadan, başkaları hakkında konuşmadan bence bir bakın bakalım. Yani bu şekilde bir yaşamayı deneyin. Gerçekten de enerjinizi Yönlendirmeniz gereken doğru şeyleri fark edeceksinizdir zaten. Ve kendinizi bence daha iyi, daha huzurlu hissedeceksiniz. Ben böyle zamanlarda gider, e, yani yeni kitaplar alırım. Beni daha motive edecek ama böyle roman tarzı değil de hiç aslında okumadığın ya da belki seni sarmayacağını düşündüğün bir kitap ya da bir yazar. E, bunu okumayı denerim. Bu aslında kendi üzerinde çalışmak oluyor işte. Hani zevk almadığın ya da keyif almadığın ya da içinde huzurlu hissetmeyeceğini düşündüğün bir başka deneyimlemediğin bir alanda kendini görmeye çalışmak, kendini keşfetmeye çalışmak gibi. Çevreni değiştirmeye başlamalısın. Eğer bu dediklerim uyuyorsa, bu tarz insanlar varsa etrafında. Ve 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 yine kapatıcıya boğdum kendimi. Size ilham kaynağı olacak, size ilham veren, aşağı çekmeyen, daha da yukarı çeken insanlarla etrafınızı donatmaya başlayın. Geç kalmadınız. Benim cesaretimi kıracak insanlarla, bana başka bir ufuk, başka bir kapı açmayan insanlarla benim kaybedecek vaktim yok. Yani o arkadaşlığın bana bir yararı yok. Bomboş bir arkadaşlık. Ne yapacağız? TikTok videosu mu çekeceğiz? Sebep? Hakikaten ya çok boş boş hareketler. Hiç, yani hiç kafamı götürmediği hareketler. Böyle biriyle hareket etmeyi çok seven biri değilim zaten. Ama ee, böyle aptal aptal bir amaca hizmet etmeyen hareketlerden de hiç hoşlanmam. Böyle telefonu sabitliyorsun bir yere, TikTok videosu çekiyorsun filan. Hangi amaca hizmet ettik şimdi? Her şey bir amaca hizmet etmek zorunda mı? Eğlenmek için yapıyoruz diye bir cümle kuran varsa içinden onu sessize alıyorsun, o cümleyi, o düşünceyi. Evet, her şey bir amaca hizmet etmek zorunda. Çünkü bizim böyle kaybedecek, boşa geçirecek beş dakikanız, beş saniyeniz bile yok. Her şey evet planlı olmak zorunda ve her şey bir amaca hizmet etmek zorunda. Ya o kadar boş vaktiniz var mı sizin beş dakikanızı buna harcayacak? Çevrim içi olarak da Instagram, Twitter ve aklıma başka mecra gelmiyor. Ben bu ikisini kullanıyorum çünkü sadece. Yani türetebilirsiniz. Size ilham verecek ve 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 sizi motive edecek, sizin ufkunuzu açacak insanları çevrilmiş olarak ve neşelendirecek şeyleri takip etmenizi öneririm. Yani size bir katkısı olmayan bir sürü takipçi erişmiş insanı takip etmek size hiçbir şey katmaz. Onu söyleyeyim size. Yani maddi anlamda kendine bir şeyler katmaya devam eder, influence ederek. Karşısında onu izleyenlere o kadar. O kadar. Yani tek taraflı bir ilişki o.
Evet, madem motivasyon videosu gibi bir şey oluyor bu. Motive, motivasyon. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Hayat her zaman mutlu olmaktan, her şeyin yolunda gitmesiyle alakalı değildir. Bunu hep diyorum. Ve yani kötü günler olmasa iyi günlerin değerini bilmezdik zaten ve kendinize o yüzden çok baskı yapmayın bir şey yapamadığınızda veya olmadığında. Ekstra böyle kendinize anlayış gösterin. Başkasına anlayış göstermekte her zaman daha böyle kolay, yani iyiyiz. Ama kendimize gelince sıra böyle bir acımasız tarafımızı çıkartıyoruz, böyle bir dikenlerimizi. Bir günün, yani bir gün dizi izleyerek geçirmek de ne bileyim. Uzanırsın yatağa ve o günü dizi izleyerek, yani bir saat, iki saat atıyorum dizi izlemek istedin. Yani tek başına yatağında uzanarak yapabilirsin. Yap yani. Neşe getiren ve o an sana iyi gelecek, e, vücuduna, ruhuna iyi gelecek bir şey yapmak istiyorsun çünkü yap. Ve rahatla. Yani kısa bir mola gibi düşün bunu. Kesinlikle yapman gereken, atıyorum vize, vize zamanlarınız yaklaştı. Vize zamanı şu an ders çalışman gerekiyor ama canım dizi izlemek istiyor. Hayır. Yapmak zorunda olduğun şeyi yapmak zorundasın. Yavaş yavaş bir ritim tutturabilirsin işinden gelmiyorsa. Şu an ama içinden gelmiyor, ders çalışmak istemiyorum gibi bir şey de söz konusu değildir. Onu da söyleyeyim. Ders çalışmak, öğrenmek zorundayız. Ve arkadaşlar, insanlar kendi hayatlarında memnun olmadıklarında başkalarının hayatlarını eleştirmeye başlıyorlar. E, bu şunun gibi. E, yani senin etrafında seni sürekli yargılayan, aman ne gerek var onu yapmana, aman şunu yapma, aman bunu boş ver diye e, sesleri olabilir. Hiç duymazdan gel. E, çünkü onun herkesin onayını almak zorunda değilsin. Senin içine siniyorsa go girl. Ne yaparsan yap, birileri bir şeyi olumsuz söyleyecektir mutlaka. Kişisel olarak algılamamaya çalışacaksın. Çünkü seninle alakalı değil, onun kendiyle ilgili bir savaşı, içsel bir savaşıyla alakalı. Biri hakkınızda sebepsiz konuştuğunda, yani sizin hakkınızda konuştuğunuzu, senin hakkında konuştuğu, senin hakkında konuştuğunu duyuyorsan bu senin kulağına geliyordur. Benim de geliyor. Hiç oralı olmuyorum. Yani konuşsun. Demek ki hayatında benden daha konuşulacak bir şey yok. Benden daha önemli bir şey yok. Demek onun hayatındaki en önemli şey benim. Bakacaksın nasıl bir hayat, yani nasıl bir hayat yaşadığına bakıyorum. Nereden gelmiş? Nasıl bir aileden çıkmış? Bakıyorum. Hepimiz zaten aynı kumaşta olacağız. Aynı sosyokültürel seviyelerde olacağız. Sosyoekonomik seviyelerde hayata geldik, geleceğiz diye bir şey yok. Ee, ama aynı kumaşta değiliz. Ee, aynı kumaştan kesilmedik. Aynı soslardan yapılmadık. O yüzden bakıyorum ve tamam konuşsun diyorum.
O kişi için dua etmelisin. Çünkü diyorum o kişi kendinde olmayan bir şey görüyor bende. Yani onun tüm hayatı ben olmuşum demek ki diyorum. Unutmayın ki özgüven sessizliktir. Am, güvensizlik ise daha gürültülü. Karşındaki kişi er ya da geç kumaşını belli edecektir. Yaptıkları seçimlere bakıyorum, yaptıkları şeylere bakıyorum. Karşımdaki herhangi X kişisi fark etmez. Böyle nasıl bir hayat yaşadıkları, yani arkadaşlar ağaç yaşken eğilir diye bir söz var. Benim geldiğim aile, benim büyüdüğüm çevre, benim yaşadığım hayatla karşıdaki insanınki aynı olmak zorunda değil zaten. Ama e, farklı kumaşlardan kesilmişiz işte. Yani olmuyor demek ki. O kendine göre arkadaşlarıyla, yani onu kendine göre insanlarla bırakacaksın. Sen de kendine göre insanlarla hayatına devam edeceksin. İyi dileklerini ileteceksin ve başka da bir şey yapmayacaksın. Daha ne yapabilirsin ki? Yani arkadaşlıklar biter gider. Ee, bana yararı olmayan, bana ilham kaynağı olmayan, beni daha ileri taşımayacak bir insan benim hayatımda niye olsun ki? Ne alaka? Ben iddialı biriyim. Hakikaten yani bir ortama girdiğimde dikkat çekerim. Ben ortama girdiğimde bundan rahatsızlık duyan insan varsa bu benimle alakalı değil yani. Bu karşımdakini rahatsız ediyor. Evet, edebilir. Benim rahatım, özgüvenim onlara meydan okuyor. Onlar rahatsız oluyor diye daha az olmayacağım. Kendimi daha ben tehlikeli değilim imajı çizmeyeceğim. Hiç umurumda olmaz. Yani her şey kavga ve mücadele olmak zorunda değildir. Bazen huzurunu ve enerjini korumak için duymazdan gelmek, görmezden gelmek gerekir. Muhatap olmamak gerekir. Müdahil olmamaktır bazen bunun yolu. Gücünü korumak şundan geçiyor. Birinin sana ulaşılabilirliği senin sorumluluğunda. Benim sorumluluğumda. Bu olayın beni etkilemesi ya da o kişinin bana ulaşıp ulaşmaması ben izin verirsem olur. Ben izin vermezsem bana ulaşamaz. Beni konuşabilir bir başkasıyla ama ben bunu duymam ya da duysam da beni etkilemez. Anladın mı? Bu gibi. Ve videonun sonuna gelirken ufak bir tavsiye vermek istiyorum. Karakterini, bütünlüğünü ve başkalarıyla olan ilişkini e, sarsmaya ve bozmaya çalışan biriyle bir daha asla ama asla arkadaşlık etme. Asla. Tekrardan onu hayatına alma. Çünkü bir yılan sadece daha büyük bir yılan olmak için derisini döker. Bu da böyle bir Kuraldır. Bu da kulağımızda böyle bir küpe. E çünkü gerçekten de öyle. Ve başkaları kurban gider. Yani seni terk eder, onunla arkadaşlık ederse e, onu onlarla bırak. Tercihleriyle baş başa bırak. Bırak gitsin. Senden bu sebeple uzaklaşıyorsa uzaklaşsın. Çünkü er ya da geç yılan yılandır. Er ya da geç onları da ısıracaktır. Bu kadar. E, o yüzden insanlara çok anlam yüklememekle birlikte kim arkadaş seçeceğimiz hakikaten çok önemli. Bu detaylara takılın. Minik detaylara takılın. Sürekli o benden hoşlanıyor, o da benden hoşlanıyor. Ee, onun da bende gözü var. Sürekli muhabbeti buysa bir kızın, e, bu, bu kadında bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Hakikaten yani. Evet, ben etrafımda gördüklerim üzerinden biraz konuşuyorum. Ee, ben sevmem böyle muhabbet. Bu ne ya? Tüm muhabbeti bu. Ne alaka senden ben o zaman? O yüzden bir sabah sohbetin, yani ben bunu sabah çekiyorum. O yüzden kahvem ve ufak bir hazırlık yaptım. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım arayı bir daha bu kadar açmayız ama beni biraz yoğun bir süreç beklediği için de e, ama ben planımı, programımı yaparım. Ben yirmi dört saatimi güzel planlarım. O yüzden diyorum beş dakika bizim boşa geçirecek vaktimiz yok. E, dedikodu yapacak, başkalarının enerjilerini üzerimize çekecek birisini konuşacak vaktimiz hiç yok. Bir şekilde planlamamı yapacağım ve bu kadar aksatmayacağım, bu kadar arayı açmayacağım. Ee, bu şekildeydi. Yorumlarda buluşuruz diye düşünüyorum. Görüşürüz.